Merhaba sevgili çocuklar. DÖNÜŞÜMLER üç adlı videomuzda düzlemde yansıma dönüşümünü anlatacağım sizlere. E, bu yansıma dönüşümünün ikinci parçasını, ikinci bölümünde izlemeyi unutmayalım lütfen, hemen arkasından bağlantılı çünkü. Şimdi ilk başlığımız noktanın noktaya göre simetriği. E, A noktasının, şekilde gördüğümüz A noktasının B noktasına göre simetriğini almak için A'dan B'ye bir e, doğru parçası çiziyoruz. Sonra bu doğru parçasını doğrusal bir şekilde uzattığımızda A ile B arasına eşit olacak şekilde yine B'den e, ileriye doğru gittiğimizde işaretlediğimiz nokta A noktasının B noktasına göre simetriği olan nokta olmuş oluyor. Noktanın noktaya göre simetriği alınırken buradaki B noktasını orta nokta gibi kabul edip A ile A üssü arasında bağlantı kuruyorsunuz. Oradan A üssüyü elde ediyoruz çocuklar. Şimdi analitik düzlemde A noktasını iki virgül eksi üç verilmiş bize. B noktası da eksi bire üç verilmiş. Buna göre A'nın B'ye göre simetri olan noktayı bulunuz demişler. Şimdi A noktamızı yazıyorum. ikiye eksi üç noktası. B noktasını da işaretliyorum. Bunları koordinat düzleminde işaretlemenize hiç gerek yok. İşlem yaparken bir de vakit kaybetmeyin. A ile B arasını birleştirdiğimde ve A ile B arasını birleştirdiğim doğru parçasının uzunluğu kadar B'den sonra tekrar ileriye gittiğimizde elde ettiğimiz A üssü noktası bizim A noktasının B noktasına göre simetri olan noktayı vermiş olacak. Şimdi biz ne dedik e, tanımını verirken? B noktayı orta nokta kabul edip oradan A üssüne geçiş yapacağız dedik. Şöyle iki yol göstereceğim sizlere şimdi. A üssü noktasını x virgül y olarak kabul edip orta nokta kuralımızdan nasıl buluyorduk orta noktayı? Analitik geometride siz bunu görmüştünüz. E, apsisler toplamının yarısı ortadaki noktanın apsisine, ordinatlar toplamının yarısı da ortadaki noktanın ordinatına eşit oluyordu. O zaman iki ile x'i toplayıp ikiye böldüğümüzde biz eksi bir bulmalıyız. Buradan iki artı x'in eşiti eksi iki geldi. X de buradan eksi dört bulunmuş oldu. Aynı şeyi, kuralı şimdi ordinatlar için yapacağım. Eksi üç ve y'nin toplamının yarısı da orta noktanın ordinatını yani üçü verecek bize. O zaman eksi üç artı y de eşittir altıya çıkmış olacak denklemimiz. Buradan da y'yi çektiğimizde y de dokuz gelmiş olacak. Böylece simetrik olan noktayı A'nın B noktasına göre simetriği alındığında elde edilen noktayı eksi dörde dokuz bulmuş olacağız. Bu bizim birinci yolumuz. İkinci yolda Ee, ne kadar artış gitmişiz ona bakacağız. Mesela iki ile eksi bir arasında kaç birim fark var? E, eksi üç azalmış. O zaman eksi biri de eksi üç azaltacağım. X'e ulaşmış olacağım. Eksi biri eksi üç azaltırsanız eksi bir eksi üç gelmiş olacak. Virgül. Y bileşenine bakıyorum. Eksi üçten artı üçe gelene kadar altı birim arttırmışım ordinatımı. Dolayısıyla üçü de altı birim arttırmam lazım. üç artı altı da ordinatı olmuş olacak. Düzenlediğinizde de eksi dört virgül dokuz noktası yine elde edilmiş olacak. İkinci yol olarak da artış miktarını e, kullanabilirsiniz. E, buna da şöyle artış miktarından diyelim çözebilirsiniz. Hangisini isterseniz oradan e, çözüme ulaşabilirsiniz çocuklar. Evet, A noktasının B noktasına göre simetriği bize verilen bu doğrunun üzerindeyse eğer M'nin kaç olduğunu sormuş bize. Yine simetri olan noktayı bulacağız. A noktasını ikiye eksi bir vermiş bize. B noktasını da bir virgül iki vermiş. O zaman ben A ile B arasındaki uzunluğu çiziyorum. Aynı uzunluğa eşit olacak şekilde tekrar başka bir doğru parçası daha çiziyorum. Bu sefer geldiğim nokta A'nın simetriği olan A üssü noktası olmuş olacak. Artış miktarından yapalım bu sefer çocuklar. ikiden bire sayımızı bir azaltmışız. Bu aralık eşit olduğu için aynı birim gideceğimden dolayı yine biri de bir azaltıp sıfıra getirmiş oluyorum. Eksi birden ikiye üç arttırdık. Dolayısıyla ikiyi de üç arttırırsam beş noktasına gelmiş oluyorum. Apsisini, ordinatını buldum. Şimdi bana diyor ki bu nokta e, burada verilen doğrunun üzerindeymiş. O zaman e, bu nokta bu doğrunun üzerindeyse x yerine sıfır, y yerine de beş yazdığımızda doğruda e, ifadeyi, denklemi sağlaması gerekiyor bu A üssü noktasının. O zaman hemen yerine yazıyorum. iki çarpı sıfır artı y yerine de beş yazdım. Eksi m eşittir sıfır bulduk. M'yi de çekerseniz buradan beş bulmuş oluyoruz. Bir nokta eğer bir doğrunun üzerindeyse ya da bir eğrinin üzerindeyse e, o noktayı e, eğride ya da doğruda yerine yazdığınızda o denklemi sağlaması gerekiyor çocuklar. Burada da onu kullanmış olduk. Şimdi analitik düzlemde A noktasının yine B noktasına göre simetriği olan nokta C ise demiş. Biz bir kere C'yi bulacağız, simetriği olan noktayı. Ve B ile C arasındaki uzaklığı sormuş. Şimdi şekil çizeceğim çocuklar. A noktası eksi dörde altıymış. B noktası da bir virgül ikiymiş. Ne yapıyoruz biz? A ile B arasını birleştiriyoruz. Aynı uzunlukta olacak şekilde doğrusal uzatıyorum. Gittiğim yeni noktada benim simetriğim olan, pardon burada bize C noktası demiş, adını vermiş. Hemen oraya da C yazıyorum. Şimdi benim bulmam gereken uzunluk B ile C arası. Yani burayı soruyor bana.
İyi, ben, e, bakıyorum şekle, C'yi hiç bulmadan da bu uzunluğu bulabilirim. Uzunluk sorduğu için C'yi hiç bulmanıza gerek yok. Zaman kaybetmenize gerek yok. Simetri olduğu için buradaki A B arasındaki uzaklık B C arasındaki uzaklığa eşit olduğu için hiç C'yi bulmadan ben direkt A B'yi bularak işlemi sonlandıracağım. Şimdi A ile B arasındaki uzaklığı bulmanın formülünü de öğretmiştik analitikte daha önce size. Hemen ne yapıyoruz? A noktasının koordinatlarından B noktasının koordinatlarını çıkarıyoruz. Absisler farkının karesi artı ordinatlar farkının karesinin karekökünü alıyorduk. Eksi dörtten bir çıkarsa eksi dört eksi birin karesi gelmiş oldu oradan. altıdan da iki çıkarsa altı eksi ikinin karesi de oradan gelecek. İki nokta arasındaki uzaklığı bularak buradaki A B'yi hesaplamış oluyoruz. Buradan beş geldi. Eksi beşin karesi yirmi beş bulduk. Ee, yan taraftan da dördün karesinden on altı bulundu sonuç. Ee, ve ikisini topladığımızda kırk bir e, değeri gelmiş olacak. Yani kök kırk bire eşit A B. Dolayısıyla A B uzunluğu kök kırk bir ise B C de ona eşit olduğu için B C uzunluğu da kök kırk bire eşittir bulmuş olduk. Evet, bir notumuz var burada şimdi. A virgül B noktasının orijine göre yansıması A'nın da eksisini, B'nin de eksisini alarak oluşturduğumuz yeni nokta olmuş oluyor. Şimdi orijine göre yansıma da orijin sıfır sıfır olduğu için çocuklar sıfır sıfıra göre bunun simetriğini alıyorum. A'dan sıfıra A kadar artmış. O zaman sıfırı da A, pardon, A'dan sıfıra A kadar azalmış. O zaman sıfırı da A azaltırsam eksi A'ya gelmiş oluyorum. B'den sıfıra B kadar azaltmış oldum. Tekrar sıfırı da B azaltırsam eksi B'ye gelmiş oldum. Gördüğünüz gibi. Şimdi biz daha önceden şöyle bir şey öğrenmiştik çocuklar. A virgül B noktasını yüz seksen derece döndürdüğümüzde de biz yine eksi A'ya eksi B noktasına gel- geliyorduk hatırlarsanız. O zaman bir noktanın orijine göre simetriyle yüz seksen derece döndürülmesiyle elde edilen nokta aynı nokta olmuş oluyor. Burada da o notu görüyorsunuz zaten. Orijin etrafında sağdan veya soldan, yani buradan da dönseniz aşağıdan da dönseniz aynı noktaya geliyorsunuz. yüz seksen derece döndürülmesiyle elde edilen noktayla o noktanın orijine göre yansıması aynı noktadır demişiz. Bu da sorularda karşımıza çıkabilir. Şimdi analitik düzlemde A noktası ve B noktasının değerlerini vermiş, koordinatlarını vermiş. A'nın B'ye göre simetriği C'ymiş. Sonra C'nin de orijine göre simetriği D'miş. D noktası da bu doğrunun üzerinde olduğuna göre K'nın ne olduğunu soruyor bize. Hemen e, işlemi başlayalım soruyu çözmeye. A noktasını eksi bire iki vermiş bize. B noktasını da ikiye eksi üç vermiş. Yine artış miktarından yapacağım çocuklar.
Aynı miktarda ileriye tekrar gideceğim. Bunu doğrusal bir şekilde uzatıyorum. Pek doğrusal çizemedim ama e, doğrusal bir şekilde uzattıktan sonra e, aynı uzunlukta karşı tarafa doğru işaretlediğim noktada benim simetri olan nokta olmuş olacak A noktasının. Hemen aynı uzaklıkta bir nokta işaretledim. Ona da e, C noktası diyorum. Bize C olarak vermiş çünkü. Evet, şunu da düzgün yazalım. C noktasını bulacağım şimdi çocuklar. Ne yapıyoruz? Eksi birden ikiye üç arttırdık. Ee, eksi birden ikiye giderken ikiyi de üç arttırırsam C noktasının apsisini beş bulmuş oluyorum. ikiden eksi üçe e, sayımı beş azaltmış oldum. O zaman eksi üçü de beş azaltırsam eksi sekize gelmiş olduk. Şimdi C noktasını bulduk böylece. C noktasının da orijine göre simetriği D'ymiş. Şimdi buradan da D'ye geçiş yapacağım. Demin öğrendik orijine göre simetriğini de. E, ne yapıyormuşuz? İki koordinatın da işaretlerini değiştiriyoruz. Eksi beşe artı sekiz yazıyoruz. Şimdi bu D noktası da bu doğru üzerindeyse demin de yaptık. E, bu noktaları eksi beşi sekizi x ve y yerine yazdığımızda sağlaması gerekiyor çocuklar. iki x artı y artı k eşittir sıfır dedik. Hemen x yerine eksi beş, y yerine de sekiz yazarak işlemi düzenliyorum. Buradan eksi on geldi. Artı sekiz artı k eşittir sıfır bulduk. Ee, bu işlemi yaparsanız sonuç eksi iki artı k'ya eşit olacak ve k'yı da yalnız başına bıraktığımızda k'nın iki olduğunu bulmuş olacağız. Evet, yirminci soruda analitik düzlemde A noktasının koordinatları verilmiş bize. Bu noktanın orijine göre simetriği de B noktası olduğuna göre demiş. A noktasının apsisi ile B noktasının ordinatının toplamı kaçtır? O zaman biz ne yapacağız çocuklar? Önce bir A'yı B'yi bulacağız. Yerlerine yazacağız. Sonra da bizden istenenleri toplayacağız. Şimdi hemen A noktasının orijine göre simetri olan noktayı yazıyorum. O B noktasına eşit olacak. Ne yapıyorduk? Her iki koordinatın da işaretini değiştiriyorduk çocuklar. Oradan eksi iki A artı bir virgül eksi iki artı B noktasını bulmuş oldum. E bu noktayı bize zaten eksi üç virgül beş eksi B olarak vermiş soruda. O zaman bunların apsislerini apsise, ordinatını ordinatına eşitleyeceğim. E hemen eksi iki A artı bir eşittir eksi üçten iki A'yı karşıya geçirdim artı iki A olarak. Eksi üçü de bu tarafa geçirdim. O da dört olarak e, topladığımda dört sonucunu verdi. A'yı da çekerseniz buradan iki değeri gelmiş olacak elimize. Hemen diğer denklemden ordinatları eşitleyerek beş eksi B'den de B'yi hesaplayacağım. B'yi bu tarafa aldım. iki B eşittir. beşin yanına ikiyi geçirdim. Oradan da yedi geldi. B'nin değeri de yedi bölü iki gelmiş oldu. Şimdi bize diyor ki A noktasının apsisi ile B noktasının ordinatı. Şimdi A noktasının apsisi e, şuradaki iki A eksi bir. Hemen yazıyorum. iki A eksi bir ile artı B noktasının ordinatı demiş. O zaman B noktasının ordinatı da şuradaki eksi iki artı B'ye eşit. Onun yerine de eksi iki artı B yazdım. Şimdi işlemi düzenleyelim. iki A artı B eksi üç bize sorulan e, kısım olmuş oluyor. A'nın iki katını bulduk. E, iki çarpı ikiden artı B'nin yerine de yedi bölü iki yazdık ve ondan da üçü çıkartacağım. Buradan dört geldi. dörtten üç çıktı. bir artı yedi bölü ikiye ulaştı sonucumuz. Buradan da payda eşitlerseniz dokuz bölü iki sonucunu bulmuş olursunuz. A noktasının apsisi ile B noktasının ordinatını topladık. Sonucumuz dokuz bölü ikiye eşit çıktı. Evet, şimdi B şıkkında yeni bir konu öğreneceğiz. Bir noktanın x eksenine göre simetriği nasıl alınıyor ona bakacağız. Şekil üzerinde inceleyelim ilk önce. A noktasının x eksenine göre simetriği dediğimizde önce A noktasından x eksenine bir dik indiriyoruz. Ne kadar gittiysek aynı uzunlukta o dikmeyi uzatıyorum. Aşağıya doğru aynı uzunlukta indiğimde ben A noktasının x eksenine göre simetriğini elde etmiş oluyorum. Şimdi ben aşağıya doğru indiğim için apsisi gördüğünüz gibi değişmedi noktanın x'e göre simetrik aldığımda. Sonra B noktası da B kadar aşağı inmiştim. Tekrar bir daha B kadar aşağı iniyorum. Dolayısıyla e, ordinatı eksiyle çarpılmış oldu. Yani A'sı aynen kaldı. B'sini eksiyle çarptık çocuklar. X'e göre simetride e, apsis olduğu gibi yazılır. Ordinatı eksiyle çarpıyoruz. Neden? Çünkü burada tekrar aşağıya doğru indiğim için görüyorsunuz. E, A virgül B noktasının x eksenine göre yansıması ya da simetriği aynı şeyler. E, A virgül eksi B noktasıdır demişiz. Şimdi örneklerimize bakalım bunlarla ilgili. Analitik düzlemde A noktasının x eksenine göre simetriği olan noktayı bulunuz demiş. Hemen demin öğrendiğimiz şekilde x'i hiç değişmeyecek, yine üç alacağız. Ama ordinatı eksi dörttü. Eksiyle çarptım, artı dörde eşit oldu. Simetri olan noktada üç virgül dört gelmiş oldu. Evet, analitik düzlemde A noktası bize verilmiş. Bunun x eksenine göre simetriği B'ymiş. Hadi B'yi yazalım. X'e göre simetriğinde x değişmiyordu, apsis değişmiyordu. Ordinatı eksiyle çarpıyorduk. Hemen B'yi bulmuş oldum. Şimdi B'nin C'ye göre simetriği de D noktasıymış. Hemen C'ye göre simetriğini alacağım şimdi bunun. C noktası da eksi ikiye üçmüş.
B ile C arasındaki uzaklığın aynı ne kadar uzaklık varsa uzatıyorum doğrusal bir şekilde. Aynı uzunlukta karşı tarafa doğru doğrusal uzattığımda elde ettiğim noktada D noktası olacakmış, simetri olan nokta. Eksi beşten eksi ikiye ne yaptım? Eksi beş sayısını artı üç arttırdım. O zaman eksi ikiyi de artı üç arttırırsam sonucum bire gelmiş olacak. Şimdi eksi üçten artı üçe e, sayımız kaç artmış? altı artmış. O zaman üçü de altı arttırırsam buradan da dokuza ulaşmış olacağım. Buna göre D noktasının e, koordinatlarının çarpımı kaçtır diye sorulmuş bize. D noktasının apsisi bir, ordinatı da dokuz çıktı. Dolayısıyla çarpım da dokuza eşittir diyoruz. Şimdi de y eksenine göre simetriyi inceleyelim bakalım. A noktasını A virgül B olarak aldık. Bunun y eksenine göre simetriğini alacağız. Bu sefer y'ye dik indiriyorum çocuklar. O indirdiğim dikmeyi uzatıp aynı miktarda y'ye geldiğim kadar tekrar y'den de uzaklaştığımda e, elde ettiğim nokta A noktasının y eksenine göre simetriği ya da yansıması olan nokta olmuş oluyor. Burada ne değişikliğe uğruyor sayımız bakalım, e, noktamız. E, Bu sefer de y'ye göre simetride B değişmiyor. Bakın B ile B aynı, ordinat değişmiyor. Sadece apsisi geri gittim tekrar o kadar da y ekseninden tekrar daha ileriye gittiğim için apsisi eksi A şeklinde değişmiş oluyor. Dolayısıyla A virgül B noktasının y eksenine göre yansıması ya da simetriği eksi A virgül B noktasıdır diyoruz. Burası A üssü noktası olmuş oluyor. Evet, devam edelim. Analitik düzlemde A eksi iki virgül eksi üç noktasının y eksenine göre simetriğini bulunuz. Şimdi ne yapacağız? Ordinat değişmeyecek. Yine eksi üç aynı olacak. Ama apsisi eksiyle çarpacağız. Oradan iki gelmiş olacak cevabımız. iki virgül eksi üç. Evet, analitik düzlemde A bir virgül eksi iki noktasının y eksenine göre yansıması olan nokta verilen doğru üzerinde ise B'nin kaç olduğunu sormuş bize. Hemen y'ye göre yansımasını bulalım A noktasının. E, A üssü noktası diyelim buna. E, ne yapıyorduk? Ordinatını aynen yazıyoruz. Apsisini de eksiyle çarpıyoruz. Noktamızı elde ettik. Şimdi bu nokta eğer bu doğrunun üzerinde ise x yerine eksi bir, y yerine de eksi iki yazdığımızda bu doğruyu e, doğrulaması, sağlaması gerekiyor. Oradan da eksi bir artı dört b eksi on bir eşittir sıfır denklemi geldi elimize. dört b burada kalsın. on bir ile de eksi biri topladım. Eksi on iki yaptı. Karşıya on iki geçirdik. B'yi de yalnız başına bırakırsak B'yi üç bulmuş olacağız böylece. Evet, böylece düzlemde yansıma dönüşümünün birinci bölümünü bitirdik çocuklar. İkinci videoda görüşmek üzere. Herkese başarılar diliyorum. Hoşça kalın.